Ocak 2023 Perşembe günü gündüz sabah programında tekrar Avustralya'dayız. Pinjarra'dayız arkadaşlar. Pinjarra Hipodromu'nda bugün 7 koşulu program. Normalde 8 koşu var orada ama 7 koşu. Evet, hemen değerlendirmelerimize geçelim. Sabah saatlerinde meydana gelen <laughs> bir yarışta. Evet, 9'u 10 geçe birinci koşu 7'li plase arkadaşlar maiden bir mücadeleyle başlıyor. Sabah şeriflerimiz maiden mücadeleyle açılıyor. 4 yaşlı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. Burada 2 numaralı King Hallowell, Patrick Carberry ve 7 numaralı Celebrity Icon Jade McNaught ile yeterli konumda 2 ve 7'yi biz sizlere 7'li plasenin ilk ayağında veriyoruz. Tabii yani burada yetiştirenler artık 7'li plase oynamayı. Evet, ikinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Maiden 4 yaşlı İngilizler 1300 metre çıkacaklar. Bugün böyle ufak bir şablon yaptık arkadaşlar. Burada 5 numaralı Fleur Decleur, Holly Watson'la ilk atımız. Ön planda olan bir safkan bu. Kendi atları Willis'lerin gördüğünüz gibi. Evet, yani burada birçok kişinin atı kendi atı zaten. Zaten onlara geleceğiz şimdi. 5 numara önceliğimiz Fleur de la Cour. 5 numara. 2 numaralı Selby Park, Troy Turner biniyor. Yine Webster'ların kendi atı. 3 numaralı Desert Petard, Clint Johnston Porter, Clint Eastwood'la Harry Potter'ın karışımı bu. Desert Petard arkadaşlar, bu da Durant Cape Falls sahipleri. 8 numaralı Riverity, Laktar Ramoli burada. Ve 1 numaralı Salvado, Kyra Ewell arkadaşlar. Bu da Bradshaw'ların atı. Çok iyi tanırım dermişim. Bradshaw'lar hem antrenör hem de sahip. 5, 2, 3, 8 ve 1 diyoruz buraya. Evet, üçüncü koşuya geçtik şimdi. Sabah seansımız devam ediyor. 10'u 27 geçe ikinci ayak. Maiden 3, 4 yukarı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 3 numara Spagetti. Yani isme bak, tek at. O derece yani. Spagetti burada ilk atımız bizim. 10 numaralı Bella Journey, Laktar Ramoli ve 5 numaralı Our Kiwi Princess, Kyra Ewell. 3, 10 ve 5 burası için gayet yeterli gözüküyor arkadaşlar. Bu da bir numara, bu Morley'lerin kendi atı. Hepsinin kendi atı bunların zaten. Atını alan gelmiş buraya <laughs> arkadaşlar. Evet. Yani zor bir ayak bu aslında ama biz 3, 10 ve 5 diyelim. Siz AGF'de ıskaladığımız varsa bakarsınız. Ama spagetti yazın bir kenara.
Dördüncü koşu saat 11'de Maiden 4 yukarı yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. 4 tane at yazacağız. En fazla yazacağımız ilk ayak ve bu ayak zaten. Bir de bundan sonra zaten tekler, alternatif tekler devreye girecek. Merak etmeyin. 8 numaralı Rock and Tales, Lisa Staples. 10 numaralı Ocean Avenue, Clint Eastwood Johnston Harry Porter biniyor. Ocean Avenue. Arkadaşlar 15 numaralı Sheer Magnum, Laktar Romoli. Bu Laktar Romoli her koşuda yazdık yalnız. Ve 1 numaralı Lolo Lonro. Lolo Lonro, Tyler Childs. Jordan Childs'ın herhalde teyze kızı. Evet, 8, 10, 15 ve 1 diyoruz buraya arkadaşlar. 4 tane at yazıyoruz ama AGF oranlarında burada bence bu 8 numara gelir gibi. Liza bunu halleder yani. Cave'lerin kendi atı. Evet. Arkadaşlar 8, 10, 15 ve 1 numaralı safkanlar diyoruz. Şimdi 5. koşuya geçiyoruz. Saat 11.30'da handikap 4 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Pinjarra hipodromunda Avustralya'nın. Günün bankosu geliyor burada. 5 numaralı Come a Little Bit Closer. Biraz yakın, atın ismi biraz yakınıma gel yalnız. Biraz yakınıma gel. Biraz yakınıma gel de geçeyim seni. Evet, Come a Little Bit Closer banko arkadaşlar. Burada yani bunun şu anda deli gibi birinciliğe ihtiyacı var, hasreti var. Bu hasretini bu grupta gidereceğini düşünüyoruz biz. Banko atacağız bunu. Aksi takdirde burada ilk yukarıdaki bütün o 4 atın geliri var. Şurada 4 at aynı ayardalar. Biz burada bu profesyonel bir antrenör tutmuş burada Allah'tan. Yani Red Hot Choice yavrusuymuş. Banko arkadaşlar. 6. koşu handikap 4 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet, burada bir alternatif bankomuz var. 1 numaralı Missfield Laktar Ramoli ile alternatif banko ama arkadaşlar burada 3 tane at var. Yani biraz riskli bu alternatif banko açıkça söylemek gerekirse. Burada rahatsız edecek olan 6 numaralı Magnali var. Clint Johnson, Harry Porter'la. Evet, 2 numaralı Cherry Can Run, Paul Harvey, Valentine'lerin kendi atı bu. Ve 3 numaralı Valley of Queens, Holly Watson'la. Arkadaşlar bu <coughs> 3 tane at da bir numaraya rakip, yani 6, 2, 3 numaralı safkanlar bu bir numaraya rakip.
Son koşu 7. koşudayız. Burada 12.30'da handikap 4 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Böyle bir sürat koşusu izleyeceğiz. Avustralya Pinjarra'da. Bu aborjinlerin, bu çok fazla J var Avustralya'da biliyorsun. Bu aborjinlerden gelme. Bu Pinjarra'da aborjinlerin taktığı isim. Evet, bu 7. koşuda arkadaşlar 1 numara Alternatif Banko. Bakın buradaki iki tane bir alternatif bankomuz var ama buradaki alternatif banko bana göre gelir. Burada. Bu daha iyi. Bunun konumu 168 gün bekletmişler. Rakipleri 2 numaralı Material Witness, Bryden Garrett ve 11 numaralı Wednesday. Evet, çarşamba. Atın ismi çarşamba koyduğunuzu düşünün. Patrick Carberry. Bu da Green'lerin kendi atı. <laughs> Evet. Burası böylece 1 numara Alternatif Banko 2 ve 11 rakip olarak geçtik. Arkadaşlar küçük bir kupon yaptık. Sabahleyin çok fazla tevzi de olmuyor. Yani sonuçta yoğun bir gün bugün. Normalde Newcastle olması lazım. Vaal, Gulfstream Park. Gulfstream Park'ta 9 koşulu çok derinlemesine bir çalışma yaptık. Orada yine pahalı safkanlar var. Pahalı safkanları çalıştıranlar var. Bunun için premium üyelik gerekiyor biliyorsunuz. Kocaeli videomuz açık. 9 koşu. İzmir videomuz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane tekle. O da yayında premium üyelere ait biliyorsunuz İzmir yayınlarımız genelde. Evet arkadaşlar, böylece Pinjarra ile ilgili görüşlerimizin de sonuna geldik. Avustralya Pinjarra Park hipodromunda Pinjarra. Aslında bu Pinjarra diye okunuyor İngilizce de. Biz Pinjarra diyoruz. Benim hoşuma gidiyor J kelime şeyini söylemek. Evet arkadaşlar, güzel bir gün olsun hepinize. Sabah şerifleriniz hayır olsun diyelim. Kahvenizi içtikten sonra yapabiliyorsanız ufak bir tane bakın. Bazen şak diye geliyor, belli mi olur arkadaşlar. Bol şans diliyorum. Hoşça kalın.